onuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yüz bir cevapları. Sözel, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa yüz bir, Sözel, bir, Türkiye'nin tektonik oluşum süreciyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Toros Dağları üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. B. Türkiye'nin bulunduğu alanda ikinci jeolojik zamanda Tetis Denizi oluşmuştur. C. İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı Kuvaterner'de oluşmuştur. D. Zonguldak'taki taş kömürü yatakları birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. E. Türkiye bugünkü genel görünümünü birinci jeolojik zamanda kazanmıştır. Cevap E. İkinci. I. Taş kömürü yatakları oluşmuştur. iki. Hersiniyen ve Kaledoniyen kıvrımları oluşmuştur. üç. Alpa-Himalaya kıvrım sistemi oluşmuştur. dört. Türkiye'nin bulunduğu alanda Tetis Denizi oluşmuştur. Yukarıdaki oluşumlardan hangileri Paleozoik, I, jeolojik zamana ait özelliklerdendir? A. I V iki, B. I V üç, C. iki ve üç, D. I V dört, E. üç ve dört. Cevap A. Üçüncü birbirinden uzaklaşan iki okyanusal levha sınırında, okyanus tabanında volkanizma faaliyetlerinin görülmesine bağlı olarak okyanus ortası sırtlar oluşmaktadır. Buna göre harita üzerinde numaralanmış yerlerin hangisinde bu yer şeklinin oluşması beklenir? A, I, B, iki, C, üç, D, dört, E, V. Cevap C. Dördüncü. İlk kara bitkileri ortaya çıkmıştır. Hersiniyen ve Kaledoniyen kıvrımları oluşmuştur. Taş kömürü yatakları bu zamanda oluşmuştur. Yukarıda özellikleri verilen jeolojik zaman veya dönem hangisidir? A. Paleozoik, B. Mesozoik, C. Tersiyer, D. Kuvaterner, E. Prekambiyen. Cevap A. Beşinci aşağıdaki harita üzerinde aynı tür canlı fosillerinin görüldüğü bazı yerler gösterilmiştir. Bu yerlerde aynı tür canlı fosillerinin görülmesi. I. Kıtaların hareket hareket ettiği. iki. Kıtaların oluşum sürelerinin farklı olduğu. üç. Magmanın yer kabuğunun içerisinde katılaştığı. Oluşumlardan hangilerine kanıt olarak gösterilebilir? A. Yalnız I.
B. Yalnız üç. C. I üç. D. iki ve üç. E. I iki ve iki. Cevap A. altıncı yer kabuğu yapboz parçaları gibi birbirine tutturulmuş on iki büyük ve çok sayıda küçük levhalardan oluşmuştur. Bu levhalar manto üzerinde birbirine yaklaşma ve birbirinden uzaklaşma hareketi gösterirler. Levhaların hareket etmesine neden olan temel kuvvet aşağıdakilerden hangisidir? A. Volkanik faaliyetler. B. Orojenik hareketler. C. Epirojenik hareketler. C. Buzul hareketleri. E. Mantodaki konveksiyonel hareketler. Cevap E. onuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türk Dili ve Edebiyatı, Tarih, Coğrafya, Felsefe, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa yüz bir cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.